Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en ünlü oyuncuları sırasında olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımlarından anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu birbirlerine yakıştırıyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.